Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane daha deney deniyoruz. Şimdi bu deneyde kullanıldığım malzemeler şu. İnternette çok araştırdık ve bulduk bu deneyi. Şimdi gereken malzemelerimizi sayıyorum. Bir tane mum, bir tane mumlar, kavanoz, çakmak ve fısfıs kolonya. Bu fısfıs kolonya ne yapacağız? Hemen basitçe anlatıyorum. Bu görmüş olduğunuz fısfıs kolonyayı buraya bol bol fısıltacağız. Ondan sonra görmüş olduğunuz böyle kavanozu kapatacağız ve mükemmel bir sahne oluşacak fırtınaya. Güzel bir şey olacağına eminim. Neyse, videoyu daha uzatmadan hemen başlatıyoruz. Kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, bu yardım için annemi gerektirdim. Şimdi o anı bekliyoruz. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar, biraz beklemeniz lazım. Birazdan kopacak fırtına. Bunu çünkü biraz beklememiz lazım. Evet arkadaşlar, mum.
Kolonyası az geldi, bir dakika.
Evet arkadaşlar, kolonyası az geldi. Şimdi kolonya doldurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, kolonya az geldiği için şimdi tekrar yaptık. Şimdi kapatıyoruz. Çekilin arkadaşlar. Dur.
<laughs> Kolonyanın etkisi kalmadı artık.
Ay arkadaşlar.
Aa, fırtınalar kopuyor.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Çünkü biraz zaman alması lazım. Gördüğünüz gibi su taştı. Ve mum da havada kaldı. Ve deneyimiz ve bu efsaneli gerçekmiş. Onu öğrendik. Neyse, şimdi anneme veriyorum kamerayı. Başladım. Artık videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımızı beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmeyecek. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.